Hemşerilerim, belediye başkanınız olarak bir haftadır göstermiş olduğunuz büyük sabra candan teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ ol.
Nerede kaldı lan bu turistler?
Az sonra burada olacaklar reis bey.
Nasıl az sonra burada olacaklar? Bir haftadır az sonra burada olacaklar, az sonra burada olacaklar diyorsun. Millete rezil olduk lan. Milletimle beraber bir haftadır beklemekten ayaklarımıza kara sular indi be.
Benim ne kabiliyetim var reis bey. Fakat istihbaratım kuvvetlidir. Bugün mutlaka gelecekler. Siz merak buyurmayınız.
İtfaiye arka tarafta yerini aldı mı canım?
Emrettiğiniz gibi itfaiye arka tarafta yerini aldı. Yangın neyin çıkacak olursa derhal müdahale edecekler.
Güzel. Panzerler karşı tepelerin üzerine mevzilendiler mi?
Panzerler karşı tepelerin üzerine mevzilendiler.
Hayır bir bok olacağından değil, iki tane anarşist çıkar nümayiş mümayiş yaparlar, başımız ağrımasın oğlum.
Siz başınızı ağrıtmayın, gönlünüzü ferah tutun. Memleketimizin ne kadar barış ve huzur içerisinde olduğunu, ne kadar demokratik bir ülke olduğunu muhterem turistlerimize arz edeceğiz reis bey.
Aferin.
Sağ olun.
Peki emniyet kuvvetleri göz yaşartıcı bombaları ve de kalkanlarıyla hazır mıdırlar?
Emniyet kuvvetleri göz yaşartıcı bir şekilde göz yaşartıcı bombaları ve kalkanlarıyla hazırdırlar. Ayrıca otuz ikinci Jandarma Alayı'ndan takviye birlik getirdik. Onlar da hisar üstüne mevzilendiler reis bey.
Bravo abi. Peki söyle bakayım bana. Kaç kişiymiş ulan bu turistler? Dört. Kaç?
Keman yekün dört oluyorlar reis bey.
Ulan seni boğarım ulan!
Olsun onlar gene dört kalıyorlar. Beni boşu boşuna boğmayın reis bey.
Allah kahretsin, boynun altında kalsın, boyun devrilsin. Eşşoğlu eşek ulan, dalga mı geçiyorsun sen benimle be ya?
Estağfurullah efendim.
Dört tane boğulu turist için mi memlekette savaş hali ilan ettik lan?
Ne yapalım reis bey, dövize ihtiyacımız var.
İçine ederim dövizinin.
Siz bilirsiniz.
Bana bak, bir an evvel işlerini bitirelim, koyalım kasabanın sınırına, bitsin gitsin ya.
Tabii.
Hiç, bizden atlasın, nerede patlarsa patlasın Allah kahretsin.
Neden patlasın? Nerede patlarsa patlasın.
Bravo.
Tamam.
Ha.
Bunların gezi programlarını nasıl yapacağız?
Ne gezi programı? Bırak şimdi, ortalık karışık zaten, benim kafamı belaya sokma.
Estağfurullah da yani biraz gezi programı yapmak zorundayız reis bey.
Niye?
E şimdi bunlar gelecekler, görecekler, beğenecekler, gidecekler, anlatacaklar, beş kişi gelecek. Onlar gelecekler, görecekler, gelecekler, gidecekler, beğenecekler, anlatacaklar, altı kişi gelecek. Onlar gelecekler, gelecekler, görecekler, gidecekler, anlatacaklar, yedi kişi gelecek.
Yeter! Yeter! Başlarım altına yedine!
Ama turizmde patlama böyle olur.
Oğlum, oğlum, evladım, ortalık karışık dedim. Sen bu turistleri nasıl koruyacağız onu düşün.
Düşündük.
Ha?
İzin verirseniz anlatayım reis bey.
Anlat bakayım.
Ben diyorum ki her turistimizin başına altı tane polis koruz, çelik yelekli, on iki tane jandarma koruz, yukarıdan da bir helikopterle koruruz.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Ben diyorum ki bu turistleri bizim cezaevi arabasıyla gezdirelim.
Tabii, harika fikirleriniz var. Niye yalnız kendinize saklıyorsunuz reis bey? Cezaevi arabasıyla naklederiz. Arkadan iki tane panzer korusun, arkadan iki tane tank korusun, arkadan bu F M C'den aldığımız zırhlı araçlar korusun. Artık bunlar da korumazsa Allah korusun.
Peki söyle bakalım muavin.
Emredin.
Biz bu turistleri geceleri nerede yatıracağız oğlum ya?
Efendim cezaevinde yatırırız.
Olur mu ya, o ayıp olur.
Olur olur, çok güzel, bizimkiler otel gibi, çarşafımız güzel, yatağımız güzel, her şeyimiz güzel. Geçsinler görsünler ne kadar rahat. Öyle işkence var, işkence var diyorlar, işkence falan yok.
Ha.
İşkembe çıkıyor, iki günde bir. Kendi yanından tuzlama şirdenli, sirke sarımsak tekmiş.
Tamam tamam uzatma uzatma tamam anlaşıldı. Peki anlat bakayım bana. Bu turistlere nereleri gezdirecek?
Efendim yüksek müsaadelerinizle önce bir boklu dereye götürürük. Deremizi bir görürler.
Allah!
Çayıra bir yayılırlar.
Yayılsınlar.
Ayranımızı neyimizin içerler, dürümümüzü neyimizin yerler.
Sonra?
Oradan İdeli'ye götürürük.
Orada ne edeceksin?
İğdeleri gösteririk. Bir şiir okuruk.
Ha?
Şu ağaç iğde midir, dalları yerde midir, her gördüğün seversin, sendeki mide midir?
Aferin ulan!
<laughs> Üstüne bir de oğlak kebabı yedirik. Tandır ederik onu böyle.
Eyvah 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 eyvah!
Erkeçe yaparız, erkeçe.
Ha?
Erkeçe dokunmaz. Öteki biraz şeyde.
Ha? Ha?
<laughs> Ondan sonra onlar bizim bir ahırın arkasına götürürük. Orayı bir gösterir, orası havadardır. Orada bir güneşin batışını inişini seyrederler. Ondan sonra değirmenimizi bir gösteririk.
Bravo!
Kasabamızın kurtuluşunu bir temsil ederik, onu bir gösteririk.
Ya bir dakika oğlum, sen manyak mısın? Ulan bizim kasabanın kurtuluş günü on beş gün evvel değil miydi?
Olsun bir daha kurtuluruk.
Aferin ulan Mavin. Vallahi Kültür ve Turizm Bakanı olacak adamsın. Aferin.
Sağ olun Reis Bey, teşekkür ederim. Ben diyorum ki bir de şehre götürürük. Şehirde kısa bir gezinti yaptırırık. Kıraathaneye görürler, kerhaneye görürler, onlar da yoktur.
Oğlum sen manyak mısın? Şehirde gezilecek yer mi kaldı lan?
Belki bir yukarı mahalleye gösteririk, aşağı mahalleye bir gösteririk.
Evladım yukarı mahallede hava kirliliği var. Aşağı mahalleyi sel bastı, gezdiremem.
Su geldi ya, haklısınız Reis Bey. Allah! Aman! Aman geliyorlar Reis Bey, geliyorlar. Ben size dediydim, istihbaratım kuvvetlidir dediydim, geliyorlar. Ben Kör Recep'le Sağ Dursun'u gönderdiydim, Topal haber getirdi. Allah geliyorlar, yaşasın! Kurtulduk! <laughs>
Sevgili arkadaşlar, kıymetli kasabalılar, işte beklediğimiz mümtaz misafirlerimiz geldi. Kasabamıza, şehrimize, memleketimize ve dünyaya hayırlı uğurlu olsun. Geldiler, geldiler.
Ben demedim miydi size, istihbaratım kuvvetlidir dediydim. Nasıl geldiler?
Aslanım benim. Sen şimdi bir hoş geldin de sonra ben bir konuşma yapacağım.
Önce siz konuşsaydınız.
Yok yok, olmaz oğlum. Sen bir hoş geldin de o kadar. Sonra konuşacağım ama yani sen bir hoş geldin de.
Ben mi konuşacağım?
E tabii oğlum, sen tercüman değil misin?
Evet.
Ulan beş senedir tercümanlık kadrosundan maaş almıyor musun sen?
Saye halinizde Allah razı olsun Reis Bey, yani üç beş kuruş nasiplendik şurada.
Bana bak. Yoksa sen İngilizce konuşmasını bilmiyor musun?
Yok, yani evet.
Ha.
Çok iyi konuşurum da.
Ha.
İşte biraz pratiğimi yitirdim.
Tamam, konuş bakayım hadi. Hoş geldin hadi. Hadi.
Ulan Hikmet Bey ne yapıyorsun oğlum ya?
İşte konuşuyoruz öyle güzel güzel, havadan sudan konuşuyorduk.
Ulan bu ne biçim konuşma böyle? Ulan böyle konuşulacak olsa ben de konuşurum evladım.
İşte yuvarlanıp gidiyoruz. Evet.
Sen İngilizce konuşacaksın.
İngilizce konuşacağım ben.
Ee konuş.
Hoş geldiniz diyeceğim.
Hoş geldin de.
Onu arıyorum işte.
Arama söyle.
Aramadan bulunmaz. Voyage! Ha, yok. O giderken de o, giderken de o. <laughs> Tabelalara karıştırdım, tabelalara karıştırdım. Bu benim dediğim benzinciden çıkınca giderken neydi? Şimdi diyeceğim gelirken olan.
De.
Yani derenin başında, köprünün başındaki yok mu? Yanıkçıların dibindeki. Hani korucu sıkıyla ateş etmişti, delik deşik. Okumuyor işte, ondan hatırlayamadım.
De.
O onu, onu. Eh, eh! Welcome, welcome, welcome. Welcome man, welcome man to kasabamıza. Down. You know down?
Ah, yes, tamam, tamam.
Yeah, down, down. Şimdi, now, now, sinonim şimdi. Şimdi now down, nımızın. Şimdi now down'ımızın pek muhterem belediye reisleri man. Man. Ama ne man? Öyle böyle man değil. Evet. Süpermen, Süpermen.
Oh, yes, Superman.
Öyle ha, adam öyle, adam, adam öyle. Altı okka adam. Six okka man. Six okka man. Şevket Daldal Bey hitap edecekler. You.
Aferin ulan Hikmet Bey, çok güzel İngilizce konuşuyorsun be.
Teşekkür ederim.
Vallahi bravo.
Sağ olun.
Muah, muah.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben konuşabilirim değil mi?
Tabii ben hazırladım.
Heh, tamam.
Ah. <laughs> Şapka düştü. Ee, şapka fell down. <laughs> Düşmez kalkmaz bir Allah. Şapka down.
Lady'ler ve centilmenler, bu kısmı tercüme et.
Bayanlar and baylar. Yok, bu tercüme edilmez bu.
Niye?
Siz zaten İngilizce söylediniz.
Kim ben İngilizce mi konuştum?
Çok güzel konuşuyorsunuz. Washington Belediye Reisi olacak adamsınız reis bey vallahi.
Allah be! Oh! Oh!
Çok güzel. Artık bana lüzum yok reis bey. Siz gayet güzel konuşabiliyorsunuz. Buyurun konuşun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim, bu devirde kalkıp da İstanbul'dan buralara kadar Bana bak, bunlar pek anlamıyorlar benim dediklerimi. Dikkatle takip et, ne söylüyorsam tercüme et, tamam mı?
Hayır mı?
Ha. Evet, ne diyorduk? Ta İstanbul'dan kalkıp ölmeden, vurulmadan ve de tecavüze uğramadan buralara kadar gelmenin ne kadar önemli, ne kadar mühim bir iş olduğunu katiyen bilemezsiniz. Bu bakımdan hepinizi kasabalılar olarak sıcak bir duyguyla bağrımıza basıyoruz. Binaenaleyh artık sizler bizim kardeşimizsiniz. Bizatihi.
Oo.
Ne oldu oğlum? Allah kahretsin, ne oldu? Hikmet Bey kalk. Bak oğlum, bak ya, Allah Allah. Hop, hop, hop. Oo, teşekkür ederiz. Tenku tenku. Ne oldu ya sana?
Birdenbire şey oldum. İşim, işim döndü. Şapka gibi oldum.
Allah aşkına.
Down oldum.
Kendine gel. Kendine gel, tercümeye devam et, tamam mı?
Evet, edeceğim.
Evet. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz sevgili dostlarım.
Say.
I don't know.
Ne diyor lan bunlar?
Yani şey diyor, bunların aralarında bir şey var galiba.
Bana bak, hakikaten ben de öyle bir çakmış vaziyetteyim. Şu ikisinin arasında bir şey var galiba ha?
Var var. Bunlarda çok şey var Reis Bey.
Ha.
Bir defa bunların hepsinin gözü bozuk.
Evet.
Hepsi dört göz. Evet. İkisinin ağzı mangallı. Bu esasında var ya.
O ne o? O ne lan?
Kupurlu kupurlu.
Bak kupurlu kupurlu.
Bu iki, bu iki kupurlu kırıştırıyor.
Evet.
Bunlar da eskiden kırıştırıyorlarmış. Artık şimdi artık bitmiş.
Ha.
Bunlar kuru çeşmeye taşımışlar.
Dikkat et şimdi. Bana bakın. Burası başka bir memleket. Başka bir kasaba. Ben kasabamda sululuk ve laubalilik istemem. Tercüme et.
Bunu mu söyleyeceğim?
Anlat ulan.
Yazılı olarak verseydik bunu.
Anlat.
Ben İngilizce hocasına yazdırayım gelin mi?
Allah sana bir tane vururum böyle, anlat.
Beyefendi diyor ki, he, erkekler için, he. He diyor ki,
Oh my God.
oh my God. He said that, he said that, bu town, this kasaba, bu kasaba, this town, this town, başka bir. Another, another. He, he said that this town, another town.
Ya, ya.
On the town, yok. Ee, under the town, yok değil. O altında oluyor. Behind, behind, behind da değil. Ya siz İngilizce bilmiyor musunuz ya? Near, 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 near'ında kıyı yok ha. In front, ah, in, in town. Ay Allah. He said that in town, Da, in town'umuzda lavabo alilik. Laubalilik böyle. Böyle. Laubalilik no. Yani laubalilik. Het, het, altı. Neck, neck, ense, ense. Ense. Et, neck, etnek. Tokat, etnek, tokat. Popo, finger, lılık, no. He said that this kasaba, this town, another town, in town'da, in town'umuzda, etnek, tokat, popo, finger, lılık, no. And su waterlululuk no. Waterlululuk no. You know? He said that in town, etnek, tokat, popo, finger, lılık, no. And waterlululuk, no. You know?
No.
Ah siktir lan bunlar bir bok anlamıyorlar. Resmen konuşmuyorlar bu.
Ulan anlatamıyorsun lan işte. Doğru diyorsun anlat. Vallahi böyle vurdum bunu atacağım. Sinirlendirme beni, anlat. Anlat.
Özet olarak söyleyeyim ben.
Evet.
Tabii özet olarak anlatıyorum. Kalk kız kalk, kalk bacı kalk, bacı kalk, stand, stand, stand. Reis, hmm, hungry, hmm. Heh, bile dur. Sen mangalı çıkar, mangalı. Çıkar mangalı ağzından. Ha, pipeline, pipeline çıkar. Ciddi durun, ciddi. Hı, ciddi, reis de kızıyor. Heh, böyle.
I'm gonna faint.
Ne diyor bu karı?
Bu sansürlü karı sana bayıldı reis bey, ben bayılmaya gidiyorum diyor.
Hmm.
We want to go to our hotel. We want to rest.
Bu ne diyor?
Bize rest çekiyorlar, ben otel istiyorum diye tutturdu, otel diye tutturdu.
Ote aa, seni uçkur düşkünü seni. Kendine gel lan. Burası kasaba, kerane değil. Ne demek otel? Böyle vurdum mu dağıtırım. Evlenme cüzdanınız var mı? Öyle getirdiğiniz memleketten kağıt parçası olmaz. Burada noter İbrahim'den tasdikli istiyorum. on iki tane fotoğraf, kayıp ilmi haberi, efendim ikametgah adresi, sonra böyle kapı gibi bir doktor raporu. Bunlar hastadır, dayanamazlar, muhakkak yapmaları lazım diye. İt oğlu ite bak, biz pezevenk miyiz lan? Valla böyle.
Aman! Reis bey yapma.
Oh my God.
Reis bey yapma, kurban olayım.
Allah belanı lan beni.
Yapma reis bey, kurban olayım. Elini kana bulama, kurban olayım reis bey yapma.
Allah Allah. Ha? Tamam, geliyorlar aslanlarım. Yürü kılıç kalkan ekibi. <laughs>